Madde kullanan her kimse ilk önce arkadaşlık ortamını değiştirir. Seni beğenmemeye başlar. Yeni gruplar oluşturmaya başlar. Özellikle kişisel bakımlarından taviz vermeye başlar. Abi bol para istemeye başlar ama bakarsın ki hamburgere gitmez, sinemaya gitmez, maça gitmez. Bir anda şekli, bir anda konuşması, bir anda yürüyüşü değişmeye başlar. Bir anda hızlı konuşabilir ya da suskunlaşabilir. Haftalarca, günlerce bir şey anlatmayabilir. Soru sorduğun zaman aman lafını çok duyarsınız. Abartıyor lafını çok duyarsınız bu kişilerde. Yani en çok kullandığı kelimelerden bir tanesi de şu. Ya ben bağımlı değilim, öyle seviyorum. Ya da ben bağımlı değilim, öyle bir baktım. Arkadaşım sen o maddeyi vücuduna aldığın andan itibaren merkezi sinir sistemi bunu alır, bu maddeyi tanır, bu maddeye yatırımını yapar.
Hakan Hocam'la Umre'de tanıştık beş yıl önce, hatta Erkan'la Önder de varmış, ben hatırlamıyorum o turda.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Öyle güzel bir dostluğumuz oluşmuştu. Yani yıllardır da görüşürüz birbirimizle. Hem psikoloji alanında uzman olması, dediğim gibi psikolog ana dalı aslında şeydir. Yani kendi pek bahsetmedi. Özellikle madde bağımlılığı. Yani o konuda çalışmaları var. Biz dedik yani hani biz sadece gençliği, yani böyle sadece din anlatılıyor, burada sadece din konuşuluyor algısı değil. Yani biz hayatın her alanını konuşabilmeliyiz. Her alanında sözümüz olmalı, fikirlerimiz, düşüncelerimiz olmalı. Ama işin sonunda biz, hocam birinci derste güzel yaptı, hep dine bağladı, yani İslam'a bağladı. Eksenimiz bu ama yani şu da olabilir. Yarın bir gün bir alanında çok iyi bir sporcu da burada görebiliriz. Bir gazeteci görebiliriz ya da farklı kardeşimizi görebiliriz. Bu sadece bizim istifademiz anlamında. Buraya gelen kardeşler bundan istifade etsin anlamında söylüyorum. Şöyle başlayalım hocam birinci bölümde. Bağımlılık nedir?
Arkadaşlar şimdi bağımlılık derken direkt madde bağımlılığı aklımıza gelmesinin tek sebebi tahribatı çok fazla olduğu için. Sonuçları açısında kıyımları ve yıkımları çok fazla olduğu için bağımlılık dediğimiz zaman ilk aklımıza madde bağımlılığı geliyor. Oysa ki bizim için bir teknoloji bağımlılığı ya da kişiye bağımlılık, maddeye ve paraya bağımlılık, bağımlılıkların aslında hepsinin ortak noktası boşluk duygusunu tamamlayabilme yetisidir. Yani aslında nedir biliyor musun? Şimdi çocukluk dönemi iyi bir anne ve babanın kontrolü dışında kalmış. Açlığı farklı şekillerde bastırılmış, ağlaması farklı şekillerde bastırılmış. O hani e, Batı'nın o psikoseksüel gelişim dediği hani e, sıfır, üç, altı ve on iki yaş eksenindeki yaratılış ne kadar aileye, yaşadığı alana, e, baba olgusuna ne kadar duyarlı gelişmişse o çocuğun daha sonraki bağımlılıkları ona göre azalıyor. Şimdi eve geliyorsun, evin içerisinde herkesin elinde bir telefon.
Bizi bekleyen, bakın arkadaşlar, en büyük tehlikelerden biri şu anda meydanda. Geçen arkadaşlardan biri bir, bir e, anket gösterdi bana. Avrupa'da artık insanlar internet ortamını sokaktan yüzde altmış beş daha tehlikeli buluyor. Yani sokak aslında yüzde otuz beş, yüzde altmış beş daha avantajlı. Yani Avrupa artık evladını sokağa çıkarmaya başladı. Şimdi gel gelelim madde. bir milyon yedi yüz elli bin insan arasında bir anket çalışması yapıldı arkadaşlar. Bunu yapan, eğer birilerinin bir madde bağımlılığıyla alakalı bir sıkıntısını duyarsanız arkadaşlar, benim e, aziz kardeşim Sinan abi gibi çok sevdiğim yüz seksen derece madde bağımlılarıyla alakalı ilgili bir dernek kuruldu. Abi muhteşem insanlar. Madde bağımlılığı ile ilgili kişinin tedavisinden sonuna kadar iki iki üç üç gönüllü arkadaşlar tayin ederek bu adamın iyileşmesini sağlıyor. Kaynak ne? Kaynak bugün burada olmanızın sebebi nedir abi? Nuri Muhammed'idir abi. Eşrefül mahlukat olarak insanı görmemizdir abi. Öyle değil mi arkadaşlar? İnsanı o halifetullah makamında görmemizdir abi. Adamlar böyle bir emek veriyor. Şimdi e, dediğim gibi bu madde bağımlılığı, madde bağımlılığıyla alakalı ya da bu işe düşmüş, muzdarip olmuş arkadaşlarımız varsa o bahsetmiş olduğum derneği de nacizane ben e, zikrettim. Abi referans, referans verebileceğimiz bir dernek. Arkadaşlar ilgili ve alakalı bir kurum insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Hatta bir ara abim kendisiyle görüşsün diye ben e, nacizane telefonunu da vermiştim.
Eyvallah.
Buradan da Uğur e, Eleman abiye de sonsuz sevgiler. Ömrünü bu yola vakfetmiş bir Kur'an talebesi. Allah ondan da razı olsun.
Şöyle bir şey diyeyim hocam, ben bu arada gireyim.
Evet.
Ee, biz mesela bazen bize de böyle madde bağımlısı arkadaşlar geliyor.
Evet. Evet.
Yani muhatap olduğumuz kardeşlerde o boşluk dediniz ya.
Evet.
Mesela sebeplerini sorduğumuzda şunu söylüyordu gençler mesela. Hocam kimse bize değer vermedi.
Evet.
İşte annemiz değer vermedi, babamız değer, değer vermedi, toplum bize değer vermedi.
Evet. Evet. Evet.
Hep böyle biz bir itildik, kakıldık.
Evet.
Yani böyle değersiz olduğumuz için hani sokağa tabiri caizse düştük ve bu maddeye bunun için düştük.
Evet. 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 Evet.
Aslında o insanı değerli görmek meselesi var ya, oradan koptuğumuz için yani gençlerimiz biraz böyle o değersizlik algısıyla ya da biz buna sizin dediğiniz gibi boşluk diyelim.
Evet. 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 Evet.
Ha biz orada şunu belki yapmamız gerekenlerden bir tanesi değil mi? İnsanın değerli olduğunu, o gencin değerli olduğunu kendisine belki hissettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Peki madde bağımlılığının sebepleri, etkenleri nelerdir hocam?
Şimdi bu etkenler ve sebepler üzerine duralım da önce şu madde vücuda girdiği zaman bir vücutta ne oluyor?
Evet.
Bu madde bağımlılığı dediğimiz olay ne? Arkadaşlar, madde vücuda enjekte ya da herhangi bir yolla alındığı andan itibaren merkezi sinir sisteminde beynin frontal denilen ön merkezi, ön lobda bir dejenere meydana geliyor.
Şimdi o alınan maddeye karşı vücut, beyin, zihin hemen bir reaksiyon geliştiriyor. İlk madde geldiği zaman vücut e, bir endişeye kapılıyor. Hemen bir alarma basıyor. Ne oluyor? İşte kalp atışları hızlanıyor, tansiyonu çıkıyor, e, rengi e, değişiyor, damağı kuruyor ve bir anda e, vücut kendini savunmaya alıyor. Ama işte işin öyle bir yönü var ki arkadaşlar. Bu madde vücuda ikinci ve üçüncü alımdan itibaren beyin bu maddeyi abi tanımaya başlıyor. Tanıyor. Aslında o topografik haritayı bilinç altına ve zihne kodluyor. O beynin ön merkezi dediğimiz frontal korteksteki, yani bizim o hareket işlevini sağlayan, hareket ve dürtülerimizi kontrol eden beynin ön merkezidir bu abi. Bu dejenere olmaya başladığı andan itibaren bizim bağımlılık dediğimiz olay hız kazanmaya başlıyor. İşlevini kaybediyor, hareketsiz. Yani burayı şeye benzetebiliriz. Beynin bu frontal e, korteksi, bu lobu motor kısmına benzetebiliriz. Arabada motor çalışmadığı zaman arabanın hareket kabiliyeti biter. Onun için dikkat edin, madde kullanan e, insanların hareket kabiliyeti sıfıra yakındır. Biz madde bağımlılarıyla canlı bombaların aynı ortak özelliğe sahip bir yönünü keşfettik. Sen az önce çok güzel söyledin. Abi kıymet değer olayı dedi ya. Arkadaşlar biz yirmi üç canlı bombayla, yani canlı bombanın o kendini patlatıp o olayı gerçekleştirdikten, gerçekleştirdikten sonraki kişilik yapısını incelediğimizde neyi gördük biliyor musunuz abi? O adam canlı bomba olmasa yarın bir madde bağımlısı olacak. Abi parçalanmış aile bireyleri bunlar. Hepsinin anası babası hemen hemen aynı. Şimdi dinliyorum. Adam geliyor diyor ki abi ben diyor on yedi yıldır diyor uyuşturucu kullanıyorum. Abi on yedi yıldır uyuşturucu kullanıyorsun da ben altmış yaşında madde bağımlısı biri geldiği zaman ilk şunu sorarım. Abi ne zaman kullanmaya başladın? Arkadaşlar çok manidardır. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Beynin ön lobundan bahsettim ya, frontal merkezden. Daha bunun gelişmesine fırsat vermeden uyuşturucuyla burayı kapatıyor. Zaten o on dört, on beş, on altı yaşından sonra artık gelişimini tamamlayan bir yapı. Adam on iki yaşında, on üç yaşında başlıyor. Yani artık dejenere olmuş, gelen dışarıdaki etkiyi, tepkiyi çok fazla anlamlandıramıyor. Bilirsiniz hepsinin hemen hemen ortak özelliği. Bir şey konuşurken kelimeleri üç kelimeyi, dört kelimeyi kolay kolay yan yana getiremezler. Hatta yürürken çarpık çurpuk yürürler. Ya heyecanlıdırlar ya hiç konuşamazlar. Maddeyi almaya başladıktan sonra o vücuttaki kimya bir anda tek para yekpare yan yana gelir. Mesela bir madde var, ismini ben zikretmeyeyim. Abi beyinde o serotonin dediğimiz bizim e, özellikle depresyonda ve anksiyetede vermiş olduğumuz bir ilacın bir trilyon katına eşdeğer bir uyuşturucu, şu an gençler arasında çok fazla yaygın olarak kullanılan sentetik bir uyuşturucu var. Abi yapay bir serotonini bir kere de bir salgılıyor. Hani diyor ya abi kafası diyor milyon.
İşte kafası milyon dediği yerde hani ilk sohbetimizde bir maymuncuk olayından bahsettik ya azizim. Sahte mutluluk hormonunu bir anda madde beynin tamamına yayıyor. Bunu bir yayıyor, iki yayıyor, üç yayıyor, beş yayıyor. Artık ondan sonra kullandığı maddenin sağaltımı daralmaya başlıyor. Ve sürekli madde bağımlılıklarının hepsinin ortak özelliği sürekli artırarak giderler yukarı doğru. Ve sonlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hüsrandır, ölümdür. Arkadaşlar madde bağımlısı bir genç gördüğünüz zaman eğer o hal içerisindeyse, hani hepimizin ortak bir özelliği var. Bugün burada olmanızın sebebi vicdan ve merhamet sahibi olmamız, öyle değil mi arkadaşlar? Abi ilgi, abi şefkat, abi merhamet bu işin kapısı. Vallahi kapısı. Yanlış bir inanç var. Diyorlar ki madde bağımlılarının yüzde işte yirmisi, yirmi beşi, otuzu psikopat, sosyopat. Çıkarır, keser, biçer, asar. Abi adam o anda o hal içerisindeyse ya şöyle bir kendisine gelmesini bir miktar bir bekledikten sonra ya bir bam teline dokunabilme adına hani o duyarlılığı gösterip biraz şefkat, ki abim buna şahit olmuştur. Arkadaşlar şefkat, merhamet ve çok özür dilerim adam yerine konulduğunu hissettiği an cebini sana boşaltır verir. Ki görmüşsünüzdür sarhoş, sarhoşların ve madde kullananların çoğunun cömertliği vardır abi. O nedir biliyor musunuz aslında? Abi beni adam yerine koydun. Bilinç altında abi al neyim var neyim yoksa senin olsun. Abi gönle dokunmak lazım. Vicdana dokunmak lazım. İşte burada e, işi böyle yavaş yavaş ehline getire getire o arkadaşla muhabbet ederek, e, sevgiyle bu tarz yaklaşımla buraya e, onu getirebiliriz. Şimdi madde bağımlılığının e, etkenlerini sordu, sebeplerini sordu. Şimdi ne dedik abi? Genelde madde bağımlılarının hepsinin hemen hemen ortak yönünü şurada yakaladık. Daha o beynin ön lobunun gelişmesine fırsat vermeden on iki yaş ve sonrası üç dört yıllık kullanım bağımlılığın kilit noktası olarak karşımıza çıktı. E bunun yanında işte madde bağımlılığı gruplar arası, arkadaşlık grupları arasındaki o grubun etkinliği ve grup içerisinde kendisini değersiz değil mi? Yetersiz hissetme baskısı vardır. Hele işin içinde bir de hatun varsa arkadaşlar. Bu işin bu işin en büyük tuzağı bir kereden bir şey olmaz sözüyle beraber o meydanlarda gerçekleştirilen olaylar. Bakın ben bir şey daha söyleyeyim size. Ben ailesinde organik şizofrene yatkınlığı ve yetkinliği olan bireyler gördüm. Dedim ki abi bu adam nasıl şizofren olmuş ya? Normalde bu uyuyan bir canavar. Nasıl ortaya çıkmış biliyor musunuz arkadaşlar? Tek kullanımlık bir madde onda ailesinde, genetiğinde kodlanmış olan bir Psikotik rahatsızlığı, bir şizofreni ortaya çıkarabiliyor. İşte ne dedik? Ortam içerisinde, o arkadaşlık grubu içerisinde kendisini yalnız, kendisini değersiz, işte ya bu kadar adamız ya, ya ne olmuş işte, hele hele dediğimiz gibi tuzakların içerisinde o cazibeli az önceki bahsettiğim model de varsa bu iş için abi bir kere de bir şey olmaz hareketi bağımlılığın ana kapısıdır. Oradan içeriye geçtin mi abi yüzde seksen seksen beş mutlaka devamı gelir. Bunun yanında kendini ispatlama, bunun yanında e, aile içerisindeki şiddetten kaçıp rahatlama, bunun yanında babaya karşı duyulan öfke ya da anneye karşı duyulan öfke, uyuşturucuya başlama bahanesi olarak gördüğümüz durumlar ve hatta terk edilme. Ya diyor ki aşıktım diyor, hatuna deli gibi sevdalıydım diyor. Gitti diyor, ne yapayım diyor, ben de diyor kendimi bu tarafa vurdum. Yani aslında bir bütün olarak baktığımız zaman şu var. Abi bir boşluk duygusundan kaçınma. Onun yerine bir haz metaı bulup getirme olayından başka bir şey değil. Bu sadece madde bağımlılığı için değil, madde için değil. Onun yerine adam boşluk duygusu içerisine giriyor. Bir bakıyorsun abi hiç yapmadığı bir şeyleri yapıyor ya da e, hiç bakmayacağı şeylere bakıyor. Bazı farklı farklı durumlarda bağımlılık yaşayabiliyor. Kaynağı ne abi? O boşluk duygusuyla, hani o boşluk boşlukta kalacak ya, boşlukta ne var abi? Stres var değil mi abi? Adam stresi kontrol etme yetisinden uzak. Öfke e, yetisinden uzak. Hemen bunu hazlan ya da değişik bir maddeyle bastırma e, yönüne doğru bir hareket. Yani adam o sağlıklı bireyin, abi adam öfkelendiyse bir öfkesini yaşasın ama ne diyor? Ya diyor yak iki tane sigara üst üste vur diyor, bitti gitti. Ne oluyor abi? Hemen yönünü değiştirdi. Sağlıklı bir birey öfkesini yaşar. Sağlıklı bir birey stresini yaşar. O boşluk duygusunu işte bu maddelerle doldura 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 en son e, vücutta sağaltım yetersiz kalıyor ve sürekli maddenin şekli şemalı değişmeye başlıyor. Alkolizm dedik ki bu böyledir. Alkoliklerin birçoğu ilk işte birayla başlar. Bilmem neyle gider, bilmem neye varır. Uyuşturucu kullananlar işte ilk bilmem otla botla bilmem neyle başlar, sentetiklere varır. Biz bunlara binlerce defa şahit olduk. İşin özü, evet, bağımlılıkların hepsinin ortak yanı, ortak tarafı bir metaya, bir olguya zarar verdiğini bile bile ondan kopamama durumudur abi. Ama dediğim gibi tahribatı en fazla olduğu için madde bağımlılığı bizi öbürlerinden çok daha fazla ilgilendiriyor ki sonuçları itibarıyla zaten televizyonda, medyada bugünkü cinayetlerinin birçoğun kaynağının bu olduğunu biliyoruz. Hatta o az önce bahsetmiş olduğum canlı bombalara verilen maddelerin yine bu tarz kaynaklı maddeler olduğunu biliyoruz. Geçen bir anne dedi ki, ya dedi benim dedi kız çocuğumun çantasında hocam ben bir şey gördüm. Size bir çekim göndereyim dedi. Abi bana fotoğrafını çektiler, gönderdiler. Ya çocuk daha on üç yaşında bir kız çocuğu.
Şekere, sakıza benzetilmiş böyle değişik bir elastik yapı kazandırılmış bir uyuşturucu maddesi. Çantanın içerisinde ben onu görsem, ki ben sözde kendimi bu işin ehli olarak biliyorum abi. Abi vallahi ben derim ki herhalde çocuk ya şeker yuttu, ya top top aldı, ya bonibon aldı, ya bilmem ne aldı, içinden bir parçayı oraya düşürdü. Şimdi toplum içerisinde özellikle televizyonda ve medyada hani ya ne var zenginler de içiyor olgusu, subliminal mesaj değil mi arkadaşlar? Ona bir gömlek, bir kılıf giydirme. Ne yaptı? İşte değerli insanlar da içiyor. Çok kötü bir şey değil. Ki bu sözü duymuşsunuzdur siz. Bu işler genelde işte bu şekilde başlıyor. Bağımlılığın tek bir sebebi yok. Bağımlılığın hepsinin ortak bir yönü sonuç. Sonuç ne? Adam içiyor, bağımlı oluyor ve bağımlı olduktan sonra içerisine düşmüş olduğu o handikaptan kurtulma sırasında anasının, babasının, sevenlerinin çektiği azap. Yani biz hep sürekli sonuçla ilgileniyoruz. Bize düşen arkadaşlar burada hani elimizden ne gelir? Neler yapabiliriz? Bu konuda S T K'ların ne tür katkısı olabilir? Siz değerli insanların bu yönde ne tür katkısı olabilir? Abi inanın vallahi müthiş katkınız olabilir. Bu tarz toplantılar, bu tarz sohbetler dahi hani e, maddenin ve maddenin sonrası keşke burada gösterilse, gösterilebilse. Yani o sonuçları itibariyle yaptığı kıyımları bizler sürekli bir resim, bir fotoğraf olarak metrobüslerde, şehrin meydanlarında görebilsek emin olun azaltacak. Ha onu anlatıyordum. bir milyon yedi yüz bin insan arasında yapılan araştırmada abi yaşları on altı ile elli beş arası yüz kişiden yirmisi uyuşturucu kullanıyor. Toplum bu halde. Toplum perişan halde. Türkiye'de kardeşim. Türkiye'de. Abartılmış bir rakam değildir. Uyuşturucunun sürekli şekli, şemalı, ambalajı değişiyor. Sürekli içeriği değişiyor. Sürekli kapsamı değişiyor. Ki ben burada bir miktar da aslında bu farmakoloji e, yani e, ilaç sektörünü de ben bu konuda bir miktar sıkıntılı buluyorum. Şundan dolayı ya abi bugün bir baş ağrısına bile tahammülümüz yok ya. Bir ağrı kesici var diyoruz ki bu bizi kaldırmaz diyoruz. Yok mu daha büyüğü? Özendirme noktasına yönelik bizim aslında tedaviye yönelik bazı şeylerle bunun alt zemini de bazen hazırlanabiliyor. Yani o masumiyet kılıfı bağımlılıkların yine ana sebeplerinden biri. Bir kereden bir şey olmaz ana sebeplerinden biri. Arkadaşlık ortamı ana sebeplerinden biri. Bulunduğu ortam, arkadaş seçimi, dost seçimi, gezdiğin kişiler. Sen ne taraftaysan zaten seni o tarafa yönlendirir. Bir Mevlana öyle der. Kartallar kartallarla, kargalar kargalarla uçar kardeşim. Sen kartallarla uçtuğun zaman kolay kolay bataklığın içerisine düşmezsin. Ama bir bataklığın içerisindeki kargayla Hemhal olur. Arkadaşlık yaparsan seni götüreceği yer bellidir. Üç gün sonra karşına çıkmazsa on gün sonra karşına çıkacak.
Peki hocam e, madde bağımlılığının tedavisi mümkün müdür?
Arkadaşlar, eyvallah hocam.
Tedavi olabilir mi?
Arkadaşlar, madde bağımlılığının kesinlikle tedavisi vardır. Parantez açıyorum, zordur. Ama imkansız değildir. Kişi ilk önce bunu canı gönülden istemeli. Bunu isterken de özellikle burada annelere ve babalara ve bu muzdarip olan kişilerin yakın, yakınlarına çok büyük sorumluluk düşüyor. Bundan artık bir adam olmaz. Bundan artık bir halt olmaz. Bu elimizden kaydı gitti. Bu zehir zemberek sözleri çocuk ya da kullanan kişi duymaya başladığı andan itibaren onun e, hani tekrar geri dönüşü çok yakındır. Nasıl olsa annem umudunu kesmişti, babam umudunu kesmişti ya da benim evladım böyle bir şey yapmaz. Arkadaşlar, bugün uyuşturucu kullanım yaşı on iki. Yakınlarımızda uyuşturucu kullanıp kullanmadığını mesela keza nasıl anlayabiliriz? iki üç tane basit örnek vereyim. Abi arkadaşlık ortamı bir anda değiştiyse, derslerinde ben on iki yaş, on iki yaş ya uyuşturucu kullanım yaşı Türkiye'de on ikiye düştü. Ben buradan e, hani abim bana özellikle de söyledi. E, abi ne olur hani bizim bir e, vizyonumuz var. Siyaset konuşmayın. Ben burada Süleyman Soylu Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Dedi ki torbacının ayağını kır bana gönder. Kardeşim Türkiye'de enkaz var. Hani bunun ucu bize dokunmadığı sürece biz bunun farkına varamıyoruz. Bugün basit bir uyuşturucu on altı on yedi yaşlarında genç kızların sokaklarda nelere sebep verdiğini, o ilacı, o maddeyi alması için hangi yollardan geçtiğini biz görüyoruz. Biz bunu duyuyoruz. Yani bunun illaki bize dokunması gerekmiyor. Tekrar buradan ben Bakan Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Ben de kendisinin ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Yani arkadaşlar, arkadaşlık ortamı bir anda değişir. Madde kullananın, kullanan her kimse. İlk önce arkadaşlık ortamını değiştirir. Seni beğenmemeye başlar. Yeni gruplar oluşturmaya başlar. Özellikle kişisel bakımlarından taviz vermeye başlar. Abi bol para istemeye başlar ama bakarsın ki hamburgere gitmez, sinemaya gitmez, maça gitmez. Bir anda şekli, bir anda konuşması, bir anda yürüyüşü değişmeye başlar. Bir anda hızlı konuşabilir ya da suskunlaşabilir. Haftalarca, günlerce bir şey anlatmayabilir. Soru sorduğun zaman aman lafını çok duyarsınız. Abartıyor lafını çok duyarsınız. Bu kişilerde. Yani en çok kullandığı kelimelerden bir tanesi de şu. Ya ben bağımlı değilim, öyle seviyorum. Ya da ben bağımlı değilim, öyle bir baktım.
Arkadaşım, sen o maddeyi vücuduna aldığın andan itibaren merkezi sinir sistemi bunu alır, bu maddeyi tanır, bu maddeye yatırımını yapar ve ondan sonra o davranışsal boyuttaki frontal merkezdeki bozukluğu sürekli aktif hale getirmek için sürekli fazlasını istemeye başlar. Çünkü yetersiz gelmeye başlayacak bu. Özellikle bir gençte bu hani sürekli on iki yaş diyorum ya, bu illa on iki olacak diye bir şey yok. on iki bizim hani ilk bahsettiğim o e, insanın gelişim aşamasındaki o beyin e, noktasını tamamlayamadan bağımlı olmuş gençlerin, gençlerin bırakma olanağı çok çok düşük olduğu için ben sürekli on iki yaşını kullanıyorum. Çok büyük bir ayıp değil mi arkadaşlar? on iki yaşında uyuşturucu kullanımı ya. Türkiye gibi bir ülke. Ki az önce bahsettim, Avrupa'da bu rakam uyuşturucu kullananların, yani uyuşturucuya meyledenlerin e, yaşı ve rakamı düşerken bizde sürekli yükselmeye başladı. Okul kenarlarında ya bir hocam var. Falanca bir yerde, Amatem gibi bir yerde adam diyor ki ben tedavi ediyorum diyor adamı. Güya tedavi ediyorum zannediyorum. Bir bakıyorum diyor adamın torbasında orada burada yine çıkmaya başlıyor. Çünkü maliyetleri azalttılar. Bu kadar uyuşturucunun revaçta olmasının sebeplerinden biri maliyetler azaldı. Bunun kimyası artık nasıl bir kimyaysa çok büyük imalatlara gerek kalmadan üç beş bir şey karıştırıp hemen sunuma hazır hale getirdiler. Piyasada çok fazla ve kolay bir şekilde bulunur bir hal aldı. Pazarı var. Arz talep meselesi şey arttı. Bunların hepsi işte sayıyı on ikiye varmasının sebeplerinden biri de işte az önce saymış olduğum konular. Ucuz elde edilmesi, hemen bulunabilmesi, çok böyle aman aman artık insanlar arasında ya işte Ali de kullanıyor, Mehmet de kullanıyor şeklindeki o masumiyet kılıfının çok fazla artması. İşte adam profesör, o da içiyor, ne var bunda deyimi, bir kereden bir şey olmaz deyimi. Bunlar az önce saymış olduğumuz etkenler arasında yer alıyor.
Eyvallah. Hocama ben sizin adınıza da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah emeklerimizi zayi etmesin. Ee, biz de şu kitabımızı inşallah hocamıza hediye edelim. Ee, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.